Kardeşim kardeşim kardeşim. Ha? Kardeşim Arda, Gökçe, Arda nerede?
Gürol, Gürol lütfen yardım et. Polis beni tutuklamaya çalışıyor.
Çabuk ellerinizi havaya kaldırın, tutuklusunuz.
Ha, tamam tamam komiserim. Vallahi ellerimi havaya kaldırdım. Ben bir suç işlemedim.
Ellerinizi havaya kaldırın. Hiçbir şekilde aşağı indirmeyin. Yoksa sizi vururum. Tutuklusunuz. Bundan sonra ne kadar sizi hapise atacağım.
Tamam tamam komiserim. Vallahi ama ben suçluyum, tamam mı? Ben bir şey yapmadım, yemin ediyorum. Gökçe sen mi bir şey yaptın? Hırsızlık falan mı yaptın yoksa?
Hayır, ben de bir şey yapmadım. Saçmalama, böyle bir şey yapar mıyım? Ya biz bir şey yapmadık ki, niye tutuklanıyoruz?
Ne yapacağız biz, ne yapacağız, ne yapacağız biz? Evet evet polis abi, lütfen bizi tutuklama, tamam mı? Vallahi bizim bir suçumuz yok.
<laughs>
Polis abi ne oldu, niye gülüyorsun ya, komik bir şey mi var, görmüyor musun, burada mağdur durumdayız.
Şaka yaptım birader bendim ya. Nasıl inandınız ama hemen kandınız kardeşim.
Arda senin Allah kahretmesin kardeşim ya. Altıma yapıyordum az kalsın korkudan.
Birader nasıl da korktunuz ama hele Gökçe var ya, herhalde korkudan altına pırtlattı Gökçe. Sen mi osurdun be, kokuyor etrafı.
Of Arda, göreceksin sen gününü var ya, sana öyle bir şaka yapacağım ki göreceksin, bunu yaptığına pişman olacaksın.
<laughs>
Evet kardeşim ya.
Kötü şey seni.
Sen nasıl bir insansın oğlum? Sana buraya haber vermeye geliyorsun. Sen beni korkutuyorsun.
Ya birader her tarafı şaka yaptım ama abarttınız be. Ne oldu kardeşim söyle.
Kardeşim kötü Elif ve iyi Arda birleşmiş.
Nasıl yani kardeşim, ne diyorsun oğlum sen, iyi misin? Kötü Elif ve iyi Arda'nın birleşmesi imkansız birader.
Allah ben de anlamadım kardeşim. Bir baktım kötü Elif ve iyi Arda güçlerini birleştirmişler. Bütün köyleri yok etmeye başlamışlar. Bütün köyleri öldürmeye başlamışlar birader. Ve şimdi sıra bize geliyormuş. Bizi arıyorlarmış. Beni arıyorlar, seni arıyorlar ve Gökçe arıyorlar. Bizi öldürdükten sonra kardeşim bizim köyümüzü ele geçireceklermiş.
Hayır birader, bunu izin veremeyiz. Çalışkan köyünü kimse ele geçiremez.
Vallahi kardeşim o mu geçirir bilmem ama bizi öldürmeyi planlıyorlar. Onları durdurmamız lazım. Eğer durduramazsak başımız çok büyük bir belada.
Tamam birader, hadi durduralım. Ne yapacağız peki?
Gelin gelin beni takip edin. Şimdi bu gördüğümüz alanlara en güvenlilerimizi yapacağız ve onlarla savaşacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben evimi karpuzdan yapacağım.
Biz de evimizi magma bloğundan yapacağız.
Evet birader, sen gidiyorsun karpuzdan yapıyorsun, biz ise bakma bloğundan yapacağız birader. Senden daha da güvenli olacak evimiz.
Allah Allah, yok canım öyle mi? Benim evim karpuzdan arkadaşlar. Diyarbakır karpuzu sulu sulu. Oo ye ye vallahi doyamazsınız.
Öyle mi birader? Göreceğiz bakalım. En güvenli evi yapan kazanır.
Tamamdır kardeşim, en güvenli evi yapan kazanır. Sizce arkadaşlar en güvenli evi kim yapacak? Yorumları yazın bakalım. Sizce ben mi yapacağım yoksa Gökçe ile Arda mı yapacak? Yorumlarınıza kalp atacağız.
Tabii ki de biz yapacağız birader, sorun mu? Karpuzun ev mi olur ya? <laughs> Gelip yerim vallahi birader evini.
Ha öyle mi? Gelip yersen vallahi ben de bu karpuzu kafana geçiririm. Diyarbakır karpuzu oğlum, içi sulu sulu, bol bol sulu sulu.
Canım çekti. Neyse bakalım arkadaşlar. Şimdi biz şöyle evimizi yapmaya başlayalım.
Biz de başlayalım hadi Gökçe. Evimizi çok güvenli yap, tamam mı? Gürol'dan daha da güvenli olsun evimiz. Ona gününü gösterelim.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamam Arda, merak etme, çok güzel olacak evimiz. Hepsinden daha da güzel olacak.
Arda boş boş konuşur arkadaşlar ama ben ise yaparım. Hadi bakalım şöyle evimizi yapalım bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, çok hızlı kardeşim. Vallahi zamanımız yok. Her an yani başımıza kötü olay gelebilir.
Tamam birader de hızlı yap vallahi. Ben de çok korktum oğlum ya. Ama kardeşim anlayamadım ki. Kötü Elif'le iyi Arda nasıl birleşti?
Vallahi birader yemin ederim ben de anlayamadım oğlum. Kötü Elif ve iyi Arda tekrardan sevgili olmuşlar ve güçlerini birleştirmeye karar vermişler. Bu sefer kardeşim bütün köyleri ele geçirip bu dünyanın sahibi olmak istiyorlar. Yani bizi yönetmek istiyorlar. O yüzden kardeşim onları durdurmamız lazım. Eğer durduramazsak çok kötü felaket demektir. Ve bizi öldürmek istiyorlar. Ama tabii ki de arkadaşlar bizi kimse öldüremez. Biz çalışkan ailesiyiz. Çalışkan söylemez. Bu savaş bitmez. Hadi bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya böyle bir tane duvar yaptım. Ve şimdi arkadaşlar içeriği de karpuz şeklinde bir tane ev yapacağım.
<laughs> Ne? Karpuz şeklinde ev yapacaksın birader.
Evet kardeşim, ne oldu, beğenemedin mi?
Ya birader ne bileyim, karpuzdan ev olur ya. Baksana Gökçe çok güzel yapıyor oğlum evi. Sen ise dandik yapıyorsun birader. Dandik Gürol, dandik Gürol.
Susun be, dalga geçme benimle. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar karpuzumuzu şöyle koymaya devam edelim. Vallahi arkadaşlar bu hakiki Diyarbakır karpuzu. Sulu sulu hem de. Hadi bakalım şöyle. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar siz karpuz seviyorsunuz mu, yorumlara yazın. Vallahi ben karpuzu çok severim. Gökçe senin en sevdiğin meyve ne?
Benim en sevdiğim meyve çilektir bir kere.
Çilek mi? Aa, ben çok sevmem.
Evet.
O kız tatlısı, yani kız meyvesi o. Arda senin ne kardeşim peki?
Birader benimkisi portakal. Yani şey yapayım da orada kal.
Ya Arda ne diyorsun kardeşim? Pis pis be. Küfür ediyor arkadaşlar Arda.
<laughs> Küfür etmedim ki, küfür etmedim ki.
Arkadaş yorumlara pis ağızlı Arda yazın. Arda küfür ediyor.
Yo etmedim ya.
Tamam tamam, şaka yaptım. Hemen bağırma be, inek gibi böğürüyor arkadaşlar.
Mö. Şimdi inek oldun mu?
Ha, oldun oldun kardeşim, aynen. Tam bir sığır oldun.
Ya birader bak ayıp ediyorsun, ben sana söyleyeyim. Gökçe de tavuk oldu, gıt gıt gıdak. Tavuk Gökçe.
Çok komik Arda, çok komik. Sen de eşek ol istersen.
Aha arkadaşlar Arda eşek ya. Arda sen eşek misin birader? Hatta sen eşşoğlu eşeksin galiba.
Hayır birader, sensin eşşoğlu eşek. Sensin eşşoğlu eşek Gürol, eşşoğlu eşek Gürol.
Arda bak beni sinirlendirme, gelir vallahi senin kafana şu camı vururum he.
Tamam birader tamam be, sinirlenme hemen, Allah Allah.
Neyse bakalım arkadaşlar. Şimdi buraya şöyle güvenlik kapılarımızı koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya güvenlik kapılarımızı koydum. Ve şimdi de arkadaşlar buraya bir tane kapıya şifre koyacağım. Ve arkadaşlar buraya şifreyle girecek. Şifremiz tabii ki de 3, 3, 3, 3. Yani arkadaşlar 3333, tamam mı? Sakın yorumlara yazmayın. Yoksa Arda yorumunuzu okur ve evime girmeye çalışır. Bu sefer karpuzlarımı yemeye çalışır. Sakın yorumlara yazmayın. Evet arkadaşlar, neredeyse karpuzdan evim bitti. Ve şimdi arkadaşlar buraya lavdan tuzaklar yapacağım. Hadi bakalım şöyle lavdan tuzaklarımızı yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar evim bayağı ve bayağı bir güvenli oluyor. Şuraya da koyduk, tamamdır. Aynı şekilde buraya koyduk. Tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lav tuzağı koyduk. Gökçe sen ne yapıyorsun? Bu nasıl ev oğlum? Böyle ev olur ya. <laughs> Arkadaşlar evin şekli bile yok.
Sen bir de bitince gör gününü.
Aynen aynen. Kesin kardeşim öyle der.
Ya git hadi çık evimden, görürsün yoksa gününü.
Aa ya yapma yapma.
Buraları mahvederim, görürsün.
Hop hop. Bu benim karpuzum.
Sen neyden yapıyorsun? Karpuzdan yapıyorsun saçma sapan.
Bir kere bu normal karpuz değil. Diyarbakır karpuzuna ey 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 ey. Hatta karpuzun bile şarkısı var. Ha, siz ne zannettiniz oğlum Diyarbakır karpuzunu? En kaliteli karpuz bir kere bu. Ve şimdi de arkadaşlar buraları şöyle içeriye örümcek ağları koyacağım. Hadi bakalım şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar buraları örümcek ağları koyalım. Çünkü eğer arkadaşlar örümcek ağ da buraya çıkarsa hop diye buraya düşecek ve örümcek ağlarına yakalanacak ve ben de o sırada onu etkisiz hale getireceğim. Nasıl ama taktiğim çok iyi değil mi? Şu örümcek ağlarını koyalım bakalım. Tamamdır, şuraya da koydum şöyle. Şuraya da kardeşim benim evim çok güvenli oluyor ya.
Birader bir kere bize biz magma bloğundan oğlum, baksana şuna. Çok kaliteli. Vallahi dokunduğun gibi elin yanar kardeşim.
Yok canım, öyle mi? Benim evim daha da güvenli oldu arkadaşlar. Şuna baksanıza. Lav tuzağı var, örümcek ağları var. Ve şimdi arkadaşlar buralara dikenler koyacağım. Ve bu dikenler sayesinde evim daha da güvenli olacak. Şöyle dikenlerimizi koyalım bakalım şuraya. Aynı şekilde arkadaşlar buraları da şöyle koyuyoruz bakalım. Tamamdır. Şöyle koyalım koyalım koyalım. Arkadaşlar vallahi evim çok güvenli oluyor. Tamamdır, şöyle koyduk. Sonra buraları da şöyle koyalım bakalım arkadaşlar şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi dikenlerimizi de koydum. Ve şimdi arkadaşlar evimin içini yapacağım. Şuraya bir tane yatak koyacağım arkadaşlar. Bir tane sandık ve buraya da arkadaşlar kıyafetlerimin olduğu bir tane dolap koyacağım. Bunun içinde kıyafetlerim olacak. Ve arkadaşlar ben yatarken televizyon izlemeyi çok severim. Hele çizgi film izlemeyi çok severim. O yüzden bir tane buraya televizyon koydum. Siz arkadaşlar benim gibi böyle izlemeyi seviyorsunuz mu? Buraya böyle yatıyorum arkadaşlar ve buradan böyle televizyon izliyorum. Ve sonunda uyuyakalıyorum. Vallahi mis gibi oluyor. Buraya da arkadaşlar şöyle bilgisayarımı koyacağım. Laptopumu koyalım bakalım. Bir tane de sandalye. Tamamdır vallahi. 10 numara 5 yıldız oldu ya. Evim içi çok güzel oldu arkadaşlar. Evim içi güzel olduğu kadar da evim çok güvenlikli oldu. Şuna baksanıza var ya, kötü Elif ve iyi Arda bana hiçbir şekilde zarar veremeyecek. Gökçe sen ne yaptın bakalım? Vay, senin evin de bayağı güvenli oluyor. Bir dakika, dikenleri benden çalmışsın.
Ya hayır, bir kere senden çalmadım. Sen benden çaldın. Yalancı.
Hayır, sen benden çalmışsın. Arkadaşlar Gökçe dikenleri benden çaldı.
Tamam tamam. Birazcık çalmış olabilirim. Ödünç aldım, geri vereceğim.
Hayır ya.
Sonuçta ödünç almak çalmaya girmez.
İyi tamam. Tamam, bana borcunu ödeyeceksin tamam mı? Toplam 30 elmas.
<laughs> Onun hepsini ödeyeceksin bana.
A, abartma, o kadar nasıl ödeyeyim ben sana Gürol?
Hayır ödeyeceksin bana, ödeyeceksin, yoksa ver kırarım vallahi dikenleri, yoksa tamam mı vermezsen?
Ya tamam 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 vereceğim tamam.
Tamam arkadaşlar, siz de şahitsiniz, Gökçe bana 30 elması verecek. Hadi bakalım Gökçe, kendine iyi bak. Ben içeri gireyim de birazcık televizyon izleyeyim yatarken ya. <laughs> Ne olsa olsa benim evim çok güvenli. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Şöyle şurayı da kapatalım, tamamdır. Yatarken en iyisi güzel bir televizyon izleyeyim.
Sonunda sizi bulduk Gürol. İşinizi bitireceğiz aşkım. Hadi şunların işini bitirelim. Merak etme Arda, onların işini şimdi bitireceğiz. Korkaklar dışarı çıkın. Dışarı çıkın korkaklar. Bizim aramızı bozdunuz ama bir daha bozamayacaksınız. Dışarı çıkın dedim.
Ha? Bu ses de ne be? Dışarıdan sesler geliyor. Allah Allah.
Gürol çabuk dışarı çık.
Aa, Gökçe ne oldu Gökçe, ne oldu?
Gürol dışarı çık.
Ne oldu?
Öldürecekler bizi. Çabuk dışarı çık. Ya Arda uyansana.
Öldüreceğiz sizi. Gelin buraya, öldüreceğiz sizi.
Allah, olamaz arkadaşlar. Bu kötü Elif'in sesi. Çabuk şu zırhlarımı ve silahlarımı alayım. Bekle aşkım, geliyorum. Şimdi onların işini bitireceğim. İyi misin? Bir şeyin var mı?
İyiyim, iyiyim. Arda da bir türlü uyanmadı. 2 saattir ona sesleniyorum.
Uyuyor mu? Ulan ya. Ulan boş işler müdürü Arda.
Uyuyor.
İşinizi bitireceğiz. Hepinizin işini bitireceğiz. Bu köy artık bizim olacak.
Aa, siz ne konuşuyorsunuz be? Gelin buraya sizi pis hainler.
Evet gelin.
Öldüreceğiz sizi. Alın bakalım şöyle.
Hiçbir şey yapamayacaksınız.
Al bakalım şunu.
Görün siz gününüzü.
Şunu al bakalım. Al bakalım şunu. İşinizi bitireceğiz. Vur aşkım, vur.
Gel buraya, gel buraya.
Elif sen bu sefer gününü göreceksin.
Gel buraya Gökçe. Sevgilini öldüreceğim Gökçe senin.
Göreceksin gününü Elif.
Sevgilini öldüreceğim.
Hiçbir şey yapamazsın.
Gel buraya Gürol.
Hiçbir şey yapamazsın.
Öldüreceğim sizi.
Siz hainsiniz.
Ben de senin sevgilini öldüreceğim.
Siz hainsiniz.
Göreceksin gününü.
İyiydiniz, kötü oldunuz.
Seni defalarca öldürdüm.
Al bakalım.
Hala akıllanmadın.
Al bakalım. İşte bu. Elif öldürdün mü Gökçe?
Elif'i öldürdüm.
Gel bunu da öldür hadi.
Tamam merak etme.
Vur hadi. Vur hadi.
Şimdi Arda'yı öldüreceğim.
Aa!
<laughs> Tamamdır. Onları öldürdük. Gökçe iyi misin? Bir şeyin var mı?
Evet oley. İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın? İyi misin? Bir şeyin var mı?
Tamamdır. Benim bir şeyim yok. Arda nerede peki?
Uyuyor. Ne yapsın? 2 saattir ona seslendim. Az kalsın beni öldüreceklerdi.
Şimdi var ya, ona ceza çekecek.
Çocuğun ruhu duymadı.
Var ya, ona şimdi ceza vereceğim ben. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Arda ve kötü Elif öldürdük. Ama arkadaşlar Arda uyuyakalmış. Sizce Çalışkan sonra ne yapayım? Yorumları yazın bakalım. Onu nasıl uyandırayım arkadaşlar? Nasıl korkutayım onu? Yüzüne su mu atayım? Yoksa yüzüne osurayım mı? Neler yapayım ona? Ne şakası yaparak uyandırayım? Yorumları yazın arkadaşlar. Arda ceza verelim. Hadi yorumları yazın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yazın yorumlara. Evet, tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklarsanız inşallah bütün İngiliz dualarınız gerçek olur. Amin. Tıklayın, tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar. Gökçe tıklasınlar değil mi videoya? Hadi.
Evet mutlaka tıklayın. Sağda çıkana tıklayın ve solda çıkana tıklayın. Hadi tıklayın tıklayın.
Hadi tıklayın bakalım arkadaşlar. Görüşkenize bakın. Öpün hepinizi. Görüşürüz ve bay bay.